Palo modeli yirmi dört el bombası tarihin en çok kullanılan bombalarından biridir. İlk Dünya Savaşı'nda ortaya çıktı ve basitliği, çok yönlülüğü ve büyük yıkıcı gücü onu iki Dünya Savaşı'nda neredeyse hiçbir değişiklik olmadan kalmasını sağladı. Tarihin en tanınan bombalarından biridir ve birçok uzmana göre bu kesin bombaydı. Bugün bin yirmi dört el bombasını İkinci Dünya Savaşı'nın en güçlü ulusları tarafından en çok kullanılan bombalarla, özellikle Amerika Birleşik Devletleri ve Sovyetler Birliği'nin bombalarıyla her yönüyle karşılaştıracağız ve böylece bin yirmi dört el bombasının herkesin hatırladığı gibi olağanüstü iyi mi yoksa sadece abartılmış bir bomba mı olduğunu kesin olarak belirleyeceğiz. Amerika Birleşik Devletleri tarafından en çok kullanılan bomba, parçalanma bombası olan veya karakteristik şekli nedeniyle ananas olarak daha çok bilinen M K iki bombasıydı. Bu bomba o kadar çok üretildi ve popüler kültür üzerinde o kadar çok etkisi oldu ki bir bomba düşündüğünüzde muhtemelen M K ikiyi düşünürsünüz. Bu bir parçalanma bombasıydı. Yani ölümcül etkisi iç yükün patlamasıyla dağıtılan kılıf parçalarında yatıyordu. İç yükün patlaması kalın kabuğun parçalarını her tarafa yayarak yüzde yüz ölümcül bir yarıçap oluştururdu ve dört metreye kadar ve şarapneli on beş metreden fazla yayabilirdi. Bu da onu açık alanlarda saçma sapan etkili hale getirirdi. Amerikalılar şok bombalarına da sahipti ancak parçalanma bombası M K iki kadar kullanılmadı. Almanların ise M yirmi dört bombasına veya askerlerinin deyimiyle patates ezicisine sahip olduk. Bu daha hacimli ve daha yüksek yıkıcı güce sahip bir şok bombasıydı. Bomba olduğu için patladığında az şarapnel oluşturan zayıf bir kabuğa sahipti. Ölümcül etkisi bombanın patlamasında daha çok yer alıyordu. Çünkü büyük bir şok dalgası oluşturarak dokulara ciddi zarar veriyordu. Almanlar ayrıca bin otuz dokuzu veya daha çok bilinen adıyla yumurta bombasını da üretti. Bunlar parçalanma şok bombalarıydı ve bin yirmi dört bombalarından daha az miktarda kullanıldı. Hem M yirmi dört hem de M K iki bombaları arasında tasarımda uçurum gibi farklılıklar vardır ve bu her iki bombanın farklı yaklaşımlarla yapılmış olmasından kaynaklanmaktadır. Alman bin yirmi dört bombası bir saldırı bombasıydı. Birinci Dünya Savaşı'nda düşman siperlerine saldırmak için tasarlandı. Oysa parçalanma bombası bin K iki bir savunma bombasıydı. Daha çok düşman ilerlemesini durdurmak için kullanılıyordu ve bu faktörler her iki bombanın tasarımını ve tabii ki de kullanımlarını büyük ölçüde etkiler. Açık alanlarda Amerikan M K iki bombası daha çok savunma faktörlerine sahipti. Çünkü bir tanesi atıldığında yakınlardaki tüm piyade kendi ilerlemelerini de düşmanın ilerlemesini de durdurmak için sığınaklara girmek zorundaydı. Oysa bin yirmi dört bombası müttefik ilerlemesini durdurmak zorunda kalmadan savunma pozisyonlarına atılmak için adil bir eylem alanına sahipti. Ayrıca dost ateşini büyük ölçüde azaltıyordu. Bu yüzden birinin piyade ilerlemesini durdurmak için Diğerinin ise onu kolaylaştırmak için yapıldığını söyleyebiliriz. Bu her ikisi için de bir artıdır çünkü her birinin belirli bir rolü vardı. İç mekanlarda M K iki bombası gerçekten ölümcül olabiliyordu çünkü şarapnel köşelerden sekebilir ve hala kısmen ölümcül olabilirdi. Ancak bin yirmi dört daha da ölümcül olabiliyordu çünkü şok dalgaları iç mekanın duvarları tarafından tutuluyordu. Bu da askerlerin dokularında, hatta siperlerin arkasında bile daha yüksek bir hasar olasılığına neden oluyordu. Bu bin yirmi dört için bir avantajdır. Bahsedilen el bombalarında görebileceğimiz diğer farklı faktörlerden biri onları ne kadar uzağa atabileceğinizdir. bin yirmi dörtü çok çok uzağa atabilirdiniz. Bir Amerikan bin K iki el bombasından çok daha uzağa. İyi bir kola sahip bir adam bir M K ikiyi yirmi beş veya otuz metre uzaklığa atabilirken Alman M yirmi altıyı otuz beş veya hatta yaklaşık kırk metre uzaklığa atabilirlerdi. El bombalarını daha uzağa atmak, daha güvenli pozisyonlardan daha uzağa saldırmanıza olanak sağlardı. Alman M yirmi dört el bombasının daha uzağa atılmasının sırrı gövdesini oluşturan çubuktu. Ağırlık bombanın başında yoğunlaştığı için atıldığında bomba daha fazla ivme alırdı. Bu da M yirmi dört için bir avantajdı. Ayrıca her birinin eylemlerine bakarsak birçok fark göreceğiz. bin yirmi dörtün ateşlemesi oldukça basitti. Bombanın altında sapında döndürülmesi gereken bir kapak vardı ve içinde bu çekildikten sonra bombanın fitilini başlatan bir ip vardı ve dört saniye sonra bu büyük bir patlama üreten barutu bitirirdi. bin K iki bombası ise çok daha güvenliydi. Oldukça basit bir işlemi vardı ve iki güvencesi vardı. Ana güvenceyi kilitleyen bir pim ve pimi çıkarınca ana güvence elinizle kilitlenirdi. Sonra bombayı attığınızda ana güvence serbest kalır ve bombanın geciktirici fitilini başlatır. Bu barutu patlatmak için beş saniye sürer. Gördüğümüz gibi bin K iki bin yirmi dört Alman bombasından çok daha güvenliydi. bin K ikinin elinizde patlaması imkansızdı. Güvenceler sayesinde ve hatta ilk güvencenin pimi çıkarıldıktan sonra bombanın enjeksiyonu durdurulabilirdi. Pimi tekrar takarak bin yirmi dörtün ipini çektiğinizde bombayı atmadıysanız sonunuz olurdu. bin K iki lehine bir puan. Bin yirmi dört bombası hakkında ilginç bir şey görebiliriz ki İkinci Dünya Savaşı'nın sonlarında bin kırk üç ortaya çıkar. Bu temelde bir bin yirmi dört bombasıdır ancak üstten başlar. Eylem sistemi üst kapağı oluşturur ve sonra ondan bahseder geciktirici fitili başlatmak için. bin kırk üç, bin yirmi dört bombasının üretiminde maliyetleri düşürmek için yumurta bombasının ateşleme tasarımını kopyalamış olacaktır. Bu da sapın içini oyacak ekstra makine gerektirir. Çok yönlülük açısından bin yirmi dört birçok teknik avantaja sahipti. Örneğin saf bir patlayıcı olması bin yirmi dörtü çok daha çok yönlü hale getiriyordu.
Örneğin Almanlar genellikle altı bombanın çubuklarını çıkarır ve bunları tek bir bombada birleştirirler. Böylece onlar ne derlerse desinler yoğunlaştırılmış yük elde edilir. Tabii ki çok ağırdı ama büyük engelleri, zırhlıları ve köprüleri yok etmek için kullanılan geleneksel bir patlayıcıydı. Ayrıca aynıları patlamaları sırasında çok fazla şarapnel salınmasını sağlayacak şekilde uyarlanabilen kılıflarla parçalanma bombalarına dönüştürülebilirdi ve kılıf patlamanın bir kısmını içerse de bir M K iki gibi şarapnel salardı. Çok yönlülük açısından M yirmi dört bir puan kazanır. Eğer M yirmi dört'ün bir problemi varsa bu taşımadır. Onlardan çıkan devasa çubuk taşımayı büyük ölçüde zorlaştırıyordu. Bu da taşıyabileceğiniz bomba miktarını büyük ölçüde sınırlıyordu. Müttefikler ceketlerinin ve pantolonlarının ceplerine sığdığı için istedikleri kadar bomba taşıyabilirken Almanlar belki de. Dönemin görsellerine bakıldığında Almanların bombalarını tuhaf yerlerde taşıdığı görülür. Belki kemerlerinde veya botlarında üç dört tane olabilir. Oldukça rahatsız edici yollarla. Bu M K iki lehine bir puan. Sovyetlerin de Almanya'ya çok benzer kendi el bombaları vardı. Sapı Alman M yirmi dörtten çok daha kısaydı, bu yüzden daha fazla. bin yirmi dörtten daha kolay taşınıyor ve bin kırk ikiden daha uzağa atılıyor. Amerika'nın ayrıca etrafını saran ve onu bir parçalanma el bombası haline getiren bir kılıfı vardı. Bu yüzden onun Alman M yirmi dört ve Amerikan M iki arasında bir ara ürün olduğunu söyleyebiliriz. Sonuç olarak ve videonun başlangıçtaki sorusuna yanıt olarak Alman M yirmi dört el bombası mı yoksa M K iki mi daha iyiydi? Bence Amerikan M K iki'si Alman M yirmi dört el bombasından daha iyiydi. bin yirmi dört el bombası çoğu durumda daha iyiydi ve o zamanın savaş alanlarına daha iyi adapte olmuş gibi görünüyordu. Hatta Japonya ve Çin gibi ülkelerin bu tasarımı kopyaladığını göreceğiz çünkü bin kırk ikiden örneğin daha iyi ve daha ucuz üretilebilir gibi görünüyordu. Ancak bunlar biraz güvensizdi. İlerleme bin K iki gibi daha güvenli ve taşıması daha kolay el bombalarını tercih etti ve bugün gördüğümüz gibi bin yirmi dört gibi el bombaları artık yok. Ancak sen ne düşünüyorsun bana söyle. Eğer İkinci Dünya Savaşı'nda olsaydınız M yirmi dört mü yoksa M K iki mi el bombalarını tercih ederdiniz? Yorumlarda yanıt verin ve bir sonraki görüşmeye kadar hoşça kalın.